Hollanda'da sütlerde laktoz çıktı sayın seyirciler ama sadece Jumbo süpermarketinden laktozsuz sütler geri çağrıldı.
Hollanda'da Jumbo süpermarket zinciri, Lekkervrij van lactose markalı laktozsuz süt ürününü geri çağırma kararı aldı. Yapılan testlerde, üründe beklenenden daha fazla laktoz tespit edildiği bildirildi. Jumbo, bu ürünün normalde yüz mililitresinde en fazla sıfır virgül sıfır bir gram laktoz içermesi gerektiğini, ancak geri çağrılan sütlerde bu miktarın üzerinde laktoz bulunduğunu açıkladı. Yüksek laktoz içeriğinin, laktoza alerjisi veya intoleransı olan kişiler için sağlık riski oluşturabileceği vurgulandı. Şirket, bu durumu öğrenen müşterilerine sütü tüketmemelerini ve en yakın Jumbo mağazasına geri getirmelerini tavsiye etti. Ayrıca, yaşanan aksaklık için özür dileyerek, ürünü satın alanların paralarını geri alabileceklerini belirtti. Müşterilerin, gerek mağazalardan gerekse çevrimiçi olarak aldıkları sütleri herhangi bir Jumbo mağazasına iade edebileceği kaydedildi.